Merhabalar. Ee, bugün size bu büstiyerin tarifini vereceğim. Beraber öreceğiz inşallah. Ee, ilk videom olacak. Çok heyecanlıyım. Umarım anlatabilirim. Ee, haydi başlayalım o zaman. Şimdi e, bir tane tığım var. Ben Tulip'in iki numara bir nokta yetmiş beş milimetre tığını kullanıyorum. Amigurumi oyuncaklarımda da bunu kullanıyorum yine. Ee, bu büstiyerimi Alize Puff Alize'nin Cotton Gold ipiyle öreceğim. Hadi başlayalım. Şimdi on sekiz tane zincir çekerek başlıyorum. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Siz on dokuz tane çekin. Ee, ne olur ne olmaz. Ben de on dokuz tane çekeceğim şimdi, aksaklık olmaması için. Buradan bir, iki, üç, dört tane zincire bırakıyorum. beşinci zincirime bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek bu. Ben yapıp geliyorum hemen. Şimdi son iki tane kaldı. Ben bir tane daha yapıyorum ve sonuncuya, sonuncu zincirime üç tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. Aynı zincirin içerisine üç tane daha yapıyorum. Yani burada ilk dönmeyi sağlıyorum. Aynı ilmeğin içerisine altı tane ikili trabzan yapmış oluyorum. Ee, şimdi sıra sonuna kadar, yani buradan tekrar karşılıklı olarak trabzan yapıp geliyorum.
Şimdi dört zincir bırakıp döndüğümüz, yani trabzana başladığımız yerde bu zincirin içerisine de bir tane trabzan yapıyorum. Çünkü sıraya başlarken bu da bir trabzan sayılmıştı. Şimdi elimde toplamda hemen sayalım. Kaç tane trabzan olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz bu tarafta, on sekiz de diğer tarafta olmak üzere otuz altı tane trabzanım olmuş. Şimdi burada ben e, bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İlk baştaki yaptığım trabzana değil de ikinciden sıra sonuna kadar devam ediyorum. Buradaki tek zincir çektiğim yere kadar geleceğim. Buradaki trabzana yapmamamızın sebebi de burada çektiğimiz üç zinciri de yine bir trabzan saymış oluyoruz. Geliyorum hemen. Şimdi buraya da bir tane trabzan yapıyorum. Şimdi çektiğim zincirin içerisine geldim. Ben burada bir zincir çektim. Bir zincir, bir zincir çekmemin sebebi de buradaki deliklerin çok açık olmaması için tek zincir çektim. İsterseniz iki zincir de çekebilirsiniz. Şimdi buraya devam ediyorum. Buradan bu zincirin içerisine iki tane trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. İki trabzan daha yapıyorum. Ve sıraya tekrardan başlıyorum. Şimdi bu şekilde yine sıra sonuna geleceğim. Ee, buradan aynı şekilde toplamda kaç sıra yapıyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi sıra yapıyorum. yedi sıra yapıp geliyorum hemen. Geldim. Şimdi burada ne yaptım size özet olarak anlatmak istiyorum. Ben yedi sıramı tamamladım. Şimdi burada ilk önce on dokuz tane zincir çektim. Sonra üç dört tane zincir atlayıp beşinci zincirden itibaren on dört tane tekli trabzan yaptım. Yani her zincire birer tane battım. En son on beşinci zincirime de burada üç tane aynı battım, tek zincir çektim. üç tane tekrar aynı zincire battım ve Daha sonra da on beş tane tekli trabzan yaparak toplamda otuz altı tane trabzan elde ettim ikinci, ilk sıramda. Sonra ikinci sıramda üç tane zincir çektim, döndüm. Burada tek zincir yaptığım işlemin içerisine iki tane trabzan, bir zincir, iki trabzan ve sonra her trabzanın üstüne birer tane olmak üzere tekli trabzan yaptım. Bu işlemi aynı şekilde yedi sırada da uyguladım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi e, şuradaki pencereleri yapacağım. Bunun için iki, üç, dört ve e, dört tane zincir çekeceğim. Evet. Sonra bir tane trabzan atlayıp yani ikincisine trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan atlayıp bir trabzanın üzerine, yani ikinci trabzanın üzerine trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip bir tane atlayıp ikincisine bir trabzan yapıyorum ve şuradaki tek yaptığım zincire kadar yapıp geliyorum. Şimdi geldim. Burada yine bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Burada bir tane gördüğünüz gibi trabzanım kalıyor. Ona değil de buradaki zincirin içerisine batıyorum. Bir trabzan. Sonra bir zincir çekiyorum. Yine aynı yere bir trabzan batıyorum. Bir zincir çekip sırama devam ediyorum. Bu şekilde bir tane atlayıp ikincisine trabzan, bir zincir çek, bir atla, ikinci trabzana üzerine bir trabzan, bir tane atla, ikinciye bir trabzan, bir zincir, bir atla, ikinciye trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Umarım iyi bir şekilde anlatabilmişimdir.
Sıra sonuna tam denk gelmesi lazım. Bir zincir ve bir trabzan. Şimdi bunu bu şekilde bitirdim. Pencerelerimi oluşturdum. Şöyle hafif hafif çekiştirip örgünüzü oturtabilirsiniz. Şimdi burada yine üç tane zincir çekiyorum. Bu şu trabzanımı temsil ediyor, buradaki üç zincir. Bir tane zincirin üzerinin içine, bir tane buradaki trabzanın üstüne olmak üzere bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Tamamlamadan önce ben ortaya geldiğimde videoyu açacağım. Geliyorum. Geldim. Az önce bir türlü videoyu durduramadım. Şimdi burada ne yapıyorum? Geldim buradaki uç noktaya. Bir tane trabzan yaptım. Bir tane trabzanın üstüne yine yapıyorum. Burada iki tane trabzan yapacağım. Aynı sırayı devam ettiriyormuş gibi. Bunun içerisine iki tane trabzan yapıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Tekrar iki trabzan yapıyorum. Sonra bir tane daha trabzanın üstüne batarak devam ediyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Şimdi bunu tamamladım ama burada size söylemek istediğim bir şey var. Burada dört üç zincir çekip dönmüştük ya, hani pardon dört zincir çekip dönmüştük ya, kutucuğu ayarlamıştık. Burada bir atlanılan e, trabzan için, bir de buradaki zincir için trabzan yapmanız gerekiyor. Bakın bu şekilde olması lazım. Şimdi yine bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum.
Aynı şekilde bir trabzan atlayıp ikinci trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan atlayıp bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Atla, bat. Bir zincir çek, atla ve bat. Bir zincir çek, atla, bat yapıyorum. Bunu da aynı şekilde sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Burada e, kapatmadan önce şuradaki yine tek zincirin içerisine bir önceki sırada yaptığım gibi uygulama yapıyorum. Geldim. Sıramı sonuna kadar tamamladım. Şimdi burada az önceki yaptığım işlemi ufak ufak şöyle çekiştirerek örgümü yerine oturtuyorum. Gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde oldu. Şimdi kenarını yapacağım. Kenarında da bir tane zincir çekeceğim. Sonra içerisine üç tane değil, pardon, burada üç tane yapmışım ama ben diğerlerinde ikişer tane yaptım. Burada da yine iki tane çekeceğim. Şimdi bir zincir çektim. Bunun içerisine ipimi biraz uzatayım. İkili trabzan yapıyorum. İki tane yapacağım. Buradaki trabzanın üstüne bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrardan bunun içerisine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Trabzanın üzerine de sık iğne yapıyorum. İki tane ikili trabzan, trabzanın üzerine sık iğne. Her pencereye aynı işlemi uyguluyorum. Bitirip geliyorum. Şimdi ben son kutucuğa geldim. Bunu da yapıyorum.
İki tane trabzan. Sonra yine aynı bulunduğu yere bir tane sık iğne yapıp bir zincir çekiyorum. Bunu burada bitirdim. İlkinde kesmiştim ipimi. Şimdi kesmeyeceğim. Çünkü bunları beraber birleştireceğim. Bunu da nasıl yapacağım anlatayım ufak size. Şu şekilde koyacağım. Bunları birleştirme yapmadım. Çünkü buradan bir tane e, üç zincirle ya da beş zincirle birleştirmeyi düşünüyorum. Bu şekilde yapıp bir sıra sık iğne gidip sonra ipimi keseceğim. Ondan sonra bel kısmını, yani şunları şöyle yapayım. Şurayı şöyle işleyeceğim. Bunu da ertesi gün çekeceğim. Ee, şimdilik size iyi işlemeler. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Sesim birazcık kısık çıkabilir. Ders çalışmıştım çünkü. Ben dersi bağırarak çalıştığım için sesim gitmiş olabilir. Kusura bakmayın. Ee, bu şekilde umarım isteklerinizi karşılayabilmişimdir canım arkadaşlarım. Hepinize iyi seyirler, iyi örmeler, iyi günler, iyi geceler. Sevgiyle kalın. Bay bay.